Eğer siz hedefleriniz üzerinde çalışırsanız, hedefleriniz de sizin için çalışacaktır. Bir insan aşağılık kompleksinden muzdarip olduğu zaman aslında daha üstünmüş gibi davranmaya başlar. Üstünlük kompleksi kişinin aşağılık kompleksinden kaçınma yoludur. Bir kamuflajdır. Gülümsemek ve sessiz kalmak iki güçlü silahtır. Gülümsemek birçok sorunu çözer. Sessiz kalmak ise birçok sorundan kurtarır. İşler zorlaşınca insanların niteliği ortaya çıkar. Kimisi kollarını sıvar, kimisi burun kıvırır, kimisi de toz olur. Kötülüğe rağmen iyilik, yanlışa rağmen doğruluk, zorluğa rağmen cesaret, uzaklığa rağmen vefa, asil insanların özelliğidir. Unutma, bir şeyin yapılamaz olduğunu düşünerek uyursan, başkasının o şeyi yaparken çıkardığı gürültüyle uyanırsın. Yaradan size her şeye dayanabilecek bir vücut verdi. İkna etmeniz gereken zihninizdir. Endişelenmenin boşa giden enerjinizden başka bir şey olmadığını unutmayın. Eğer yaşamında daha çok sevgi istiyorsan, insanları daha çok sev. Eğer sana saygılı davranılmasını istiyorsan, insanlara saygılı davran. Eğer başkaları tarafından anlaşılmak istiyorsan, önce sen onları anlamaya gayret göster. Acele etmemen gereken 5 şey: aşık olmak, inancını kaybetmek, büyük kararlar almak, birini tanıdığını düşünmek, birinin hakkında yargıda bulunmak.